Güzel bir yaylaya geldim. Burası İslahiye'ye bağlı Huzurlu Yaylası. Yollar tehlikeli olduğu için çok fazla görüntü alamadım. Tek şeritli bir yol üzerinden geldim. Dayımgil'le beraber geldik. Çadırı dayımgil'e verdim. Onlar ormanın içerisinde güzel bir alana çadırı kurdular. Onu da sabah gösteririm. Onlar şu anda çadırda kalıyorlar. Ben de arabanın içerisinde kalıyorum.
Der misin?
Gelebilirim.
Ne?
Tersten yatırmalıydım.
Beni bırakmıyor. Dikkatli.
Soğan da dikkat et. Yere düşmüş. Yapışmasın. Oo. <laughs> Açın beş katı soğan. Biliyorum. Soğan, biber.
Ben doğru
Mutfağımız, bulaşıklarımız, dolabımızı da alalım. Evet, burası bu şekilde yatacağız. Uyku tulumunu açacağız. İçeri girelim. iki bin metrelik bir irtifada bol oksijenli mükemmel bir orman içerisinde arabanın içinde uyumaya çalışacağım. Çadır kadar konforlu olmasa da arabada kamp yapmak da umuyorum ki güzel olacaktır. Gel sen oyun oynayacağız burada. iki dakika seninle oyun oynayacağız. Gel.
Orada oyuncak var mı?
Var var, gel göstereyim sana, gel.
Hangi oyuncak var?
Aha bak şurada, gel. Oyuncağa mı inandın sen? Gel bakalım gel. Aha, ayakkabılarla evimi kirlet. Al sana oyuncak. on numara oyuncak. Bak yanıyor bu. Şöyle yapıyorsun. Yandı. Güzel mi?
Bu ne?
Bu ışık. Sana vereyim mi bunu?
Hı?
Tamam, bu senin olsun. Hadi sen şurada otur. Gel. Nasıl abinin evi, güzel mi?
Hı?
Yalnız ayakkabıyla girdin içeriye, olmaz böyle. Tamam tamam otur.
Bunu götürün mü?
Hı hı. O senin oldu artık. O senin. Hadi. Mikrofonumuzu alalım. Kaçalım buralardan. Bir dakika. Hadi bay bay.
Hangi?
Hadi gidelim, hadi kahvaltı yapalım hadi.
Nerede yattın sen gece? Nasıldı? Güzel mi?
Evet.
Çadır güzel mi?
Evet.
Ben nerede yattım? Ben arabada yattım.
O arı
Hangisi arı?
geliyor.
Arı geliyor, arı. Bak arı geliyor. El salla oraya. Sen ne güzelsin böyle. Yürü gidelim hadi. Gel. Kahvaltı yapalım.
Tamam.
Hadi gel gel gel. Kendisi kuzenim oluyor. Baksana şuna, güzelliğe baksana. Evet, ne yapacaksın onu? Gece açacaksın. Gece, gece aydınlatacağız burayı, tamam mı? Güzel mi orman?
Evet.
Beğendin mi sen ormanı?
Ne? Şu ne?
Burası burayı açıyor bak, ışığı açıyor. Sonra böyle yaparsak geri kapatıyor. Ateş yakalım mı? Hadi gidelim ateş yakalım.
Tanrı.
Odun toplayalım. Beraber yemek hazırlayalım, kahvaltı hazırlayalım. Tamam mı?
Tamam.
Hadi aferin sana. Hoppala, düşme düşme düşme, gel. Gel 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 gel.
Oldum. Ne?
Evet, bunlar odun. Ateş yakacağız, tamam mı? Bunlardan götürmemiz lazım. Sen de kıracaksın mı? Bak bunu böyle yapacaksın, tamam mı? Böyle. Helal olsun sana, al.
O düştü.
Bununla ateş yakacağız, ısınacağız, yemek yapacağız.
O, o tırmana bakalım.
Güzel mi kırması? Gel sen de burayı kır.
Diken. Dikeni takmak lazım.
He? Gel sen de burayı kır.
Hayır.
Dur sana şunları vereceğim.
Onlar ne?
Bunları tutuşturacağız, tamam mı? Bunları tut götüreceğiz. Ben de bunu alayım. Hadi gidelim. Ateş yakacağız. Gel. Gel.
Hayır ya. Kıt kıt tık.
Ekmek. E. Burada yok. Aa, taş gitti. Ellerim üşümüş.
Üşümüş mü?
Evet.
Geç istersen annenin yanına otur, yerine otur. Şuraya otur.
Aa.
Üşüdün mü Furkan gece?
Yok. Sabaha kadar deliksiz uyudum. İlk defa. Geç oraya otur.
Ben dedim şimdi bunlar üşürse uyuyamazlar dedim. <laughs> Gerçi siz soğuğa alışıksınız.
Ben sıcaktan yatamıyorum. Oğlum oraya otur, gözüne geliyor.
Düşeceğim.
Düş. Düş. Düş lan aşağı.
Bugünkü açtı.
Tabii odunla gel. Bak.
Ne varmış orada?
Oh. Ters mi? Anne ters mi?
İlk önce biberlerimi doğrasaydık.
Seninki de güzel. Hadi.
Anne.
Hanım da iyice kameramancı oldu.
Heyecan.
Mantar.
Onlar düşer düşer.
Buradaydı o.
Mantar zaten.
Eğer aracınızın frenine, balatalarına, performansına güvenmiyorsanız kesinlikle buraya çıkmayın arkadaşlar. Kesinlikle çıkmayın. Şu anda Huzur Yaylası'ndan aşağı doğru iniyorum. Sağ taraf uçurum, hata kabul etmeyen bir yoldayız. Burada Allah korusun en ufak hatada bin altı yüz metrelik, iki bin metrelik bu alanlarda aşağıya düşmeniz olası bir durum, Allah korusun. Bakın burası bu şekilde. Mükemmel bir manzarası var. Ama dediğim gibi güzel yerlere giden tüm yollar tehlikeli oluyor ve çetin oluyor. Doğada bir gün görüşmek dileğiyle diyorum. Hepinize bu güzel ormandan sevgi dolusu selamlarımı iletiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.